Herkese iyi akşamlar. Uzun bir aradan sonrasında Sporizm programı ile tekrardan sizlerle birlikteyiz. Serkan Hocam'la da bayağı bir araya bir mesafe koymuştuk iş yoğunluğundan dolayı. Artık kısmet akşamlara denk geliyoruz yoğunluktan dolayı. Bugünkü konumuz paylaştığımız üzere Türkiye ve dünyadaki sporcu yetiştirme analizlerini gerçekleştiriyor olacağız. Futbol, basketbol, voleybol gibi değerli sporların içerisinde bunları detaylı bir şekilde konuşuyor olacağız. Dünya neler yapıyor, Türkiye'de neler yapılıyor, dünyadaki eksiler, Türkiye'deki artılar neler, <laughs> bunları bir şekilde Serkan <laughs> Hocamın bilimsel açıklamalarıyla gerçekleştiriyor olacağız.
Gerçekten Mermi oynama.
<laughs> Evet hocam, uzun zamandan sonra tekrardan hoş geldin programımıza.
Fabrika gibiyiz ya bu konuda. Hoş bulduk, teşekkürler. Umarım iyisindir.
İyiyim ben de, sağ olsun hocam. İşte bu yoğun bir tempodaydık. Şimdi biraz daha yavaşladık. Yıl sonunda geliyor yavaş yavaş. Malum ekonomik krizlerden dolayı da ister istemez hani <laughs> bir git gel yaşıyoruz doğal olarak o tarafta.
<laughs> Hissediyoruz mu diyorsun?
Aynen, yaşam mücadelesi vermeye çalışıyoruz. Ama bir taraftan da artık bir geri dönüş yapalım istedik programlara. Seninle de bayağı bir uzak kalmıştık. Şimdi konu aslında çok kritik. Yani yıllardır hani senin de bahsetmiş olduğun, bununla ilgili bilimsel çalışmaları yaptığın da kritik bir konu. Önceki programlarda yavaş yavaş bunun mesajını iletiyorduk. Bak geliyoruz, bak bunu açıklayacağız, açıklama yapacağız diye söylüyorduk ama bir türlü denk gelememişti. Şimdi herhalde bu akşam birazcık bazı konularda dananın kuyruğu kopacak gibi hissediyorum. Çünkü sen bayağı bir dolmuşsun <laughs> görmediğinden beri.
Ben doluydum zaten de. <laughs> Boşaltacak yer arıyordum. Bu orası onlardan bir tanesi oldu. Aslında hep anlattığım şeyler ama bu sefer insanlara kendi ağzından anlattırayım diye bir planlama yaptım.
Bu çok değişik bir şey yaptı şu anda. <laughs> Çok değişik bir giriş oldu.
Yani bir şey gidiyordu zaten canlı yayın olması.
Vallahi ben böyle bir giriş yapacağını hiç beklemiyordum. Ben bile şu anda durdum. <laughs> Ne yapacağım?
Saatten dolayı herhalde bu saatlerde ilk defa yapıyoruz ya.
Aynen, ilk defa oldu. Benim için de çok böyle değişik oldu.
Yayınımız bu sefer daha çok kesilebilir. Biliyorsun bizim yayınlarda bir kesilme oluyor standart.
Evet, <laughs> biri bizi dikizliyor hocam.
<laughs> Bu akşam full kesilme yaşayabiliriz.
<laughs> Siber saldırılara karşı da önlemimiz var. Hiç sıkıntı yok.
Bir daha bağlanırız.
Bir daha anlatırız, bir daha anlatırız. Hiç sıkıntı değil. Şimdi hocam anlat bakalım.
Şey biraz uzun. Direkt başlayayım mı yoksa öncesinde biraz
Nasıl rahat ediyorsan, istersen sunum olarak anlatabilirsin, istersen detaylı olarak anlatabilirsin. Hiç problem değil hocam.
iyi oldu.
Gizlemen gerekiyor şu anda.
Ben bir değişiklik yaptım başlıkta. Dünya gidiyor Mersin'e, biz Michael Jackson'dan Moonwalk diye. Şimdi bugün neden böyle geri geri gittiğimizi, aslında geri gitmediğimizi ama geride kaldığımızı anlatacağım.
Hı hı.
Bu cep telefonlarını şundan dolayı koydum. Ya da bilimsel çalışmanın bir ürünü.
Ekran şu anda beyaz görünüyor hocam ama
Efendim?
ekran şu anda beyaz görünüyor hocam ama Hah geldi. Hah. Gidip geliyor. Ha, geldi şimdi.
Şu an cep telefonları
Geldi. Gene gitti.
oldu. Aynı zamanda ben konuşmaya devam edeyim.
Evet, sen anlat.
Yani dünyada yaygın olarak kullanılan 3 tane sporcu eğitim modeli var. Yani baskın olarak kullanılan.
Hı hı.
Bunlar ana hedef olarak, yani az önce gösterdiğim cep telefonları gibi ana şey olarak uzun süreli atlet gelişim modelini kullanıyorlar. Çünkü en son çıkan sistem ya da uygulama o.
Hı hı.
Sporcu gelişim modelini, uzun süreli atlet gelişim modelini birazdan anlatacağım. Bunlar da kendilerini ona göre modifiye etmiş durumdalar.
Hı hı.
Bu diğer sistemlerde. Şimdi tekrar paylaşıyorum. Umarım bu sefer olacak.
Tamam.
Çok heyecanlı bir yayın olacaktı ya.
Evet. <laughs> Geç saatte olunca ister istemez yayın değişiyor. <laughs>
Seriyi anlatarak geçeyim. Herhalde biraz durduğu zaman görüntü beyaza dönüyor.
Aynen.
Şimdi burada yaş dönemleri var.
Heh, evet.
Şöyle şey yapayım.
Hı, geliyor.
İçeriklerini anlatmak için yapayım. Yani burada yan tarafta yaş dönemleri var. Yaş dönemleri küçükken çocuklara oyun formatında çalışmalar yapmak gerekiyor. Yani spor çalışmaları yapmamak gerekiyor.
Hı hı.
Bunların da branşlar var. Yani jimnastik, motor becerinin önemli olduğu branşlarda biraz daha erken olgunlaşabiliyorsun. Daha ağır böyle boks, halter gibi branşlarda daha olgunlaşılıyor. Burada dönemleri onlara göre bölüyorlar. Çocukların gelişimlerini de takip ediyorlar. Katılımcı sporcu gelişim modeli denmesinin sebebi de başarı elde eden sporcuların kayıtlarını tutup onlar nasıl başarılı olmuşlar, oradan bir yol haritası çiziyorlar.
Hı hı.
Burada da antrenörlükler farklı farklı. Yani çocuk antrenörlüğü farklı, normal sosyal insan antrenörlüğü farklı, performans sporcularının antrenörlüğü farklı. Yüksek performans gerektiren işlerde potansiyeli olan sporcuların çalışmaları ayrı olması gerekiyor.
Hı hı.
Bir de bizim ülkemizde de en fazla bilinen şey modeli var. Sporda yetenek seçimi ve gelişim modeli var. Bu sporcu katılım gelişim modeli de şöyle ekranını değiştireyim.
Hı hı. Sen istersen sunumu anlat, ben buradan bir deneyeyim.
Bunda da işte farklı yetenek seçimi ve gelişim modeli var. Bizde de çok fazla adı geçiyor ama normal uygulama olarak geçmiyor.
Hı hı.
Az önceki işte sunumda yapabiliyor olsaydık şeyi gösterecektim. Yani aslında 9-10 yıllık bir süreç yetenek seçimi ve eğitim modeli.
Hı.
Bizde en çok bilinen ama az uygulanan deme sebebim de şu, bizde bunun 2 saati uygulanıyor. Bir onda ön seçilim var. Ondan sonra yani çocukları seçiyorsun, belli bir grubu, eğitiyorsun, onu bir daha seçiyorsun.
Hı hı.
Eğitiyorsun, seçiyorsun, eğitiyorsun, seçiyorsun. Yaş dönemleri var. O yaş dönemlerine göre yetenekli olan çocukları, gelişen çocukları, zaten potansiyeli olan çocuklar kendini belli ediyor.
Hı hı.
Onları seçerek ilerliyorlar. Aynı zamanda uzun süreli atlet gelişim modeli var. Uzun süreli atlet gelişim modeli de şu an en yaygın kullanılan sistem. Çünkü bu cep telefonlarında gösterdiğim gibi uygulamalar içerisinde en fazla sorularına cevap bulabildiğin ya da planlamayı en böyle somut verilere göre yapabildiğin sistem o.
Hı hı.
Onun da şu mantığı var.
Şimdi büyüme ve olgunlaşma sırasında herkes belli sıralamaları izliyor. Bu hep söylediğim gibi hani emeklemeden yürümeye, yürümeden koşmaya geçemediğin gibi iskelet sisteminin belli olgunlaşma süreçleri oluyor.
Hı hı.
Bebeklik çağında mesela şöyle söyleyeyim, boy değişimi aslında gördüğün, boy değişirken gördüğün iskelet sisteminin olgunlaşması oluyor.
Hı.
Vücutta da birçok yapı birbiriyle paralel olgunlaşıyor.
Doğru.
Şimdi çocukların boylarını ölçtüğün zaman o büyüme ve olgunlaşma hızı yıllık olarak standart bir grafik çıkartıyor ortaya. Bunu daha önceki programlarda da çizmiştim. İşte bebeklik çağında çok hızlı azalıyor.
Doğru. Ha.
Çocukluk çağında bir platoya giriyor gibi oluyor. Yani yıllık ortalama 8-9 santim uzuyor gibi oluyorlar.
Doğru.
Ben gene rakamları ortalama veriyorum. Yani bu kız değişiyor, erkek değişiyor.
Hı hı.
Kızlar biraz daha erken olgunlaşıyor. Bu ergenlik döneminde birden boyu attı denen dönemde de hormonal sistemler olgunlaşmaya başlıyor. İşte büyüme hormonu salgılanıyor. O yüzden artık yetişkinliğe giriyor.
Hı hı.
Çocuklarda da boy gelişimi takip edilerek birçok konuda nasıl çalışmalar yapması gerektiğiyle ilgili bilgiler elde edilebiliyor.
Hı hı.
Çünkü boy uzamasındaki hızı takip etmek çocuğun olgunluk seviyesiyle ilgili fikir veriyor bize.
Hı hı.
Sinir sistemi ne kadar olgun, iskelet sistemi ne kadar olgun, ne kadar kıkırdak yapısı var, hormonları ne kadar aktif çalışıyor ya da çalışmıyor ile ilgili.
Hı hı.
Onları takip ettiğin zaman aynı zamanda çalışmalarda da şunlar var işte bir çocuk yaşına göre haftada kaç antrenman yapması gerekiyor. Bu antrenman içeriğinde ne kadar oyun oynaması gerekiyor, ne kadar yarışma yapması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
İşte ergenlik döneminde bunlar nasıl gelişmesi gerekiyor ile ilgili bilgiler var. O bilgileri kullanıp planlama yapabiliyorsun.
Hı hı.
Şimdi bunların görselleri içerisinde şeyler var. İşte temel hareket eğitimi aralıkları, işte iskelet sisteminin olgunlaşması, sinir sisteminin olgunlaşması şey olsa benim ekranda yok şu an.
Hı hı.
Halen yayın devam ediyor yazıyor. Yayın devam ediyor yazmasa görsel paylaşabilirdim.
Ediyor ediyor.
Ama şöyle deneyeyim ben gene de. En azından şeyleri göstereyim.
Hı hı.
Resim resim göstereyim sunum içindeki konuları.
Olursa çok iyi olur hocam. Bir de şeyi soracağım hocam. Şimdi bunlar senin bahsettiğin şeyler yurt dışında ciddi anlamda istatistiksel veriler, yani bilimsel veriler aslında bakarsın. Peki bu verileri kullanırken asıl kritik noktalardan bir tanesi, merak ettiğim şey şu.
Evet.
Şimdi bizde genellikle yaşanan olay ne? Çocuk gelişimiyle ilgili Bu gelişimleri genelde spor kulüpleri üzerinden yapılması veya işte atıyorum okullar içerisindeki spor eğitim alanları, işte beden eğitimi vesaire gibi yerlerde yapılmaya çalışıyor.
Evet.
Ama bunu yapan okullarda özel okullar aslına bakarsan. Devlet okulları zaten yapmıyor. Bunu yurt dışında yapan kurumlar genelde kliniksel, istatistiksel çalışmalar yapan yerler mi? Yoksa bunu da aynı şekilde bizim bahsetmiş olduğumuz gibi kulüplerde veya işte bunlarla ilgili araştırma yapılması imkanı olan araştırma merkezlerinde mi bu sonuçlar çıkıyor, bu gelişimler izlenebiliyor veya bunların takibi buralarda mı yapılıyor?
Yani bu ekip ve sistem işi öncelikle. Şimdi bu ölçmeyi yapmak, bu gelişimi değerlendirmek, o gelişimi yorumlamak, raporlamak ayrı bir ekibin işi.
Hı hı.
Bunları ortak olarak antrenmanlarda kullanmak da ayrı bir grubun işi.
Hı hı.
Bunları antrenman içerisinde uygulatmak da antrenörlük işi. Şimdi bir ekip olarak çalışmak gerekiyor.
Hı
Bir enstitü gibi bir araştırma kurumu olması gerekiyor. Bunlar da genellikle üniversiteler yapıyorlar bu işin araştırmalarını. Ya da devlet kurumları yapıyorlar ya da federasyonlar yapıyorlar.
hı. Hı.
Aynı zamanda bunlar eğitimleri de düzgün olarak veriliyor. Şimdi eğer sunum açabilseydim ya da başka bir yerde açabilirsem orada göstereceğim şeyleri. Bizim Türkiye'de ben hep aynı şeyi söylüyorum. Bizdekiler cahil diyorum ama cahil dediğim zaman insanlar böyle bir şey oluyor. Hakaret ediyormuşum gibi düşünüyor ama hakaret olarak söylemiyorum ben bunu.
Evet. Klasik.
Gerçek Türk Dil Kurumu'nun sözlüğündeki anlamıyla söylüyorum. Bir konuda belli bir bilgisi, yani yetersiz bilgisi olan insan demek sözlüğe göre.
Hı hı. Doğru.
Ben de o bakımdan söylüyorum. Şimdi ekran gözüküyor galiba şu an.
Yok, gelmedi henüz.
Resim gözükmüyor mu? Resim de mi gözükmüyor? Tamam. Bu Amerika'da kullanıyorlar bu sistemi.
Hı.
Bu sistemin aynısı Kanada'da kullanılıyor. Bunlar az önce şeyi cep telefonlarıyla ilgili bunu anlatmaya çalışıyordum.
Evet. Hı hı.
Hepsi aynı sistemi kullanıyor aslında. Hepsinin yaptıkları şeyler aynı. Bu da uzun süreli atlet gelişim modeli, yani son model dediğim modelin dönemlemeleri.
Hı hı.
Burada işte kronolojik yaşa göre, çocukların büyüme ve olgunlaşma dönemlerine göre bölünmüş durumda.
Hı hı.
Şimdi herkes sporcu olma potansiyeline sahip değil.
Hı hı.
Bazıları genetik olarak daha fazla yatkın oluyor, bazıları yatkın olmuyor.
Hı hı.
Ne olursa olsun o çocukların durumlarını değerlendirmek için bir ölçme değerlendirme yapmak gerekiyor yetenek seçiminde olduğu gibi.
Hı hı.
Az önce şeyi anlatırken ne kadar yarışma yapması gerekiyor, ne kadar maç yapması gerekiyor ile ilgili konuyu şunun üzerinden anlatıyordum ama siz bunu göremediniz galiba az önce.
Heh. Evet, şimdi göründü.
Şimdi buradaki gibi Buradaki sistem gibi. Bu Amerika, bu Kanada, İngiltere falan başka ülkelerin örnekleri de vardı da dediğim gibi sunumu yapabilirsek oradan daha detaylı anlatırım.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi buradanın içeriğinde aslında şu var. Temel hareket becerilerinin eğitimi var şeyde, ölçme ve değerlendirme işlerinin sonucunda.
Hı hı. Hı.
Şimdi şunu açacağım. Bunu görebiliyorsunuz galiba.
Evet evet. Şey, pembeli ekran.
Ekran değişti herhalde.
Genç fiziksel gelişim modeli ve bayanlarda.
Evet. Kızlar için evet. Bu işte az önce anlattığım gibi erken çocukluk dönemi var, orta çocukluk dönemi var, ergenlik dönemi var, yetişkinlik dönemi var.
Tamam.
Şimdi burada büyüme ve olgunlaşma hızlarına göre dönemlere bölüyor bunu.
Hı hı.
Ergenlik, PHV dediği Peak Height Velocity, yani büyüme hızında ani artış gibi bir şey anlamına geliyor.
Hı hı.
Oraya gelene kadar çocuklarda oyun modunda çalışmalar olması gerekiyor. Oyun modunun temeli de bu FMS dediği temel hareket becerileri. Burada temel hareket becerileri öğretmek gerekiyor.
Hı hı.
Bunlar da 3 başlık altında toplanıyor diye daha önceki sunumlarda anlatmıştım.
Evet.
İşte lokomotor, yer değiştirme, koşma, atlama, sıçrama gibi.
Aynen.
Manipülatif bir nesneyle ilişkili olanlar.
Hı hı.
İşte bir şey fırlatma, yakalama, tekmeleme gibi. Bir de dengeyle ilgili beceriler var.
Hı hı.
Öncelikle onlar mükemmelleştirilmesi gerekiyor. Bu 3 tane S dediği de spora spesifik de hareketler.
Hı hı.
Bunlar da boyutları aslında bu konulara ne kadar dikkat edilmesi gerektiğini gösteriyor. Yani çocuklarda çok yoğun hareket eğitimi yapmak lazım. Spora özel eğitimi düşük tutmak lazım. Sporun içindeki becerileri çocuklara öğretip eğitmek lazım.
Hı hı.
Bunları zamanla değiştirmek lazım artık yetişkinlik yaklaştıkça.
Hı hı.
Mobilizasyon ve kuvvet her yaş döneminde önemli.
Hı hı.
Burada gördüğün gibi işte güç, kuvvet, sürat, çeviklik, mobilizasyon konularıyla ilgili bir, yani büyüme ve olgunlaşmaya paralel olarak bir hiyerarşi izlemesi gerekiyor bunlar deyip bir önceki
Aynen. Bir de bu sunuma göre şeyi anladım hocam. Küçükten başlandığı zaman ileride çok daha rahat bir şekilde gelişimini arttırabiliyor veya otomatik olarak vücut gelişimini ister istemez istediği kıvama getirebiliyor diye anlıyorum. Doğru mu?
olgunluk sırasında doğru dediğim bir bakıma olgunluk sırasında şimdi çocuklar boş sayfa gibi.
Hı hı.
Onlara neyi verirsen onu öyle alıyorlar ve hareketleri uygularken biz düşünmüyoruz. Mesela sen de basketbol oynadın. Şut oynarken, atarken maç içerisinde otomatikleştirdiğin şekilde kullanıyorsun hareketleri.
Doğru.
Şimdi eğer bozuk bir şekilde oturursa o hareket diğer şeyleri de bozuyor. Anatomik yapını da bozuyor, biyomekanik kapasiteni de bozuyor.
Doğru.
O yüzden çocuklara ilk önce koşmayı, atlamayı, sıçramayı göstermek gerekiyor ki şu grafikte aslında onu gösterecektim.
Hı hı.
Şimdi buradaki mavi alanlar şunu gösteriyor. Beceriyi eğitmek için yeteri kadar olgun değili gösteriyor.
Hı hı.
Şimdi yeşilde eğitime başlanabilir. Bu beceri artık olgunlaşmaya başlıyor. Sarıda da yoğun eğitim vermek gerekiyor. Kırmızı kısımda da artık bu beceri doğru olarak öğrenilmiş olması gerekiyor.
Oraya odaklanmak gerekiyor. Hmm.
Şimdi bu becerilere ne diye bakarsak işte yürüme, koşma, dengede durma, kayma, sıçrama, yüzme, bisiklete binme, skipping, fırlatma, tekmeleme gibi beceriler yani bunlar temel beceriler.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bunların eğitimi yok bizde. Bizde odaklanılan sadece branş eğitimi var.
Doğru. Evet.
O branş eğitiminden dolayı da çocuklarda bozukluklar oluyor bizim Türkiye'de. Şimdi bu konuyla ilgili bizim yaptığımız çalışmalar da vardı. Bu grafikten sonra biz ne çalışmaları yaptık onu anlatacaktım.
Hı hı.
Ama onların resimleri burada şey yok. Sunum içerisinde kullandığım resimler arasında yok. O yüzden şundan devam edeceğim. Bu uzun süreli atlet gelişim modelinin ya da şimdiki yetenek seçimi de olsa, spora katılımlı model de olsa kullanılan temel grafik. Buradaki yeşil çizgi sinir sisteminin olgunlaşmasını gösteriyor.
Hı hı.
Yani sinir sistemi çok erken olgunlaşıyor.
Hı hı.
Sinir sistemi de ne yapıyor? Bilgi alıyor, verdiğin kararları kaslara iletiyor. Onlarla birlikte hareketler yapıyorsun.
Hı hı.
Yani bilgi alışverişiyle ilgili işler ya da koordinasyon, çeviklik gibi işleri eğitmek gerekiyor. Bu temel hareketlerle beraber.
Hı hı.
Bu da fiziksel gelişimi gösteriyor. Yani iskelet sisteminin gelişimini gösteriyor.
Hı hı.
İskelet sisteminin gelişiminde de kıkırdak yapılar var iskelet sisteminde.
Hı hı.
Belli dönemlerde, yani bu erken çocukluk döneminde, ergenlik öncesinde onlara çok fazla yük bindirmemek gerekiyor.
Hı.
Onlar çünkü daha kıkırdak oldukları için yapısı bozularak, adapte olarak yetişkinliğe geçebiliyorlar.
Hı hı.
Bende de var mesela baş boyun açısı önde, omuz başları aşağıda, sırt kasları zayıf gibi oluyor.
Evet. Hı hı.
Şimdi ben bu konularla ilgili böyle 25 yaşlarında bilinçlendiğim için bu konu şeyle ilgili yani böyle sakatlığa götürecek, ağrı sıkıntı yapabilecek durumları düzelttim ben kendi adıma. Ama birçok sporcuda böyle bir şans olmuyor.
Hı hı. Tabii.
Bu kırmızı da <clears throat> hormonal sistemi gösteriyor.
Hı.
Hormonal sistemi de şey yani bir cinsiyet hormonu şey Ve büyüme hormonu gibi hormonların salgılanımı artıyor. İşte o çocukluk döneminde, ergenlik döneminde pardon, birden büyüdü ve birden boyu attı denen durum oluyor.
Hı hı.
Bizim spor camiası içerisindeki örneklerden birkaç tane şey aldım. Bir tane video var ama videoyu sunumda karartmıştım. Şu an o video kararık değil burada. Normal açık.
Tamam.
İstersen paylaşabilirim de onu.
Açabilirsin.
Benim için sakıncası yok çünkü bu YouTube'da yayınlanmış bir program.
Sıkıntı yok. Tamam.
Ben senin için sakıncası vardır belki diye karartmıştım. Türkiye'deki durumu anlatabilmem açısından aslında şey oluyor.
Sorun yok.
Net bir örnek.
İçeride ağır hakaret varsa dahil etme.
Çünkü
<laughs>
ağır hakaret derken ben şöyle söyleyeyim, yani aslında bu bizimkiler cahil diyorum ya, yani kendi işlerinden haberleri yok diyorum ya.
Evet.
Aslında onunla ilgili bir diyalog geçiyor. Ben bir soru soruyorum. Karşımdaki de altyapı federasyonda, basketbol federasyonunda yıllarca, yani 13 yıl mı 18 yıl mı ne, antrenörlük eğitimlerini planlamış ve antrenörlük eğitimi yapmış bir insan.
Hı hı.
Camiada da çok bilinen bir insan.
Hı hı.
Ama buradaki örnek olarak olmasının sebebi YouTube'da bir program yapıyor olması, benim de ona soru sormuş olmam. Aslında diğerlerinin bundan hiçbir farkı yok deyip, yani dediğim gibi bu YouTube'da da yayınlanan bir program olduğu için ben açabilirim.
Hmm. Gösterebilirsin, sıkıntı yok. Tabii ki tabii sıkıntı yok.
Ama diyorsan ki yok açma, o zaman açmam.
Problem yok hocam. Telif yersek de biz onu bir şekilde çözeriz, sıkıntı yok.
Tamam.
<laughs> Bize bilim lazım çünkü hocam.
Yani sen dediğim gibi benim için sakıncası yok.
Bize bilim lazım.
Bu da şeyi de söyleyeyim. Yani isteyenler tamamını da şeyden izleyebilirler. YouTube'da Basketbol Birliği grubunda. Bu arada şeyin başlığı altyapı eğitimi.
Hmm.
Ama altyapı eğitimiyle ilgili soru soruyorum işte.